Hayat göbek bağın kesilip kulağın ezan okundu mu başlıyor amca. Yalnız hocaya dikkat edeceksin. Sağ kulağı okuyacağım. O zaman ekol. Yanlışlıkla sol kulağı okudun mu offside'desin. Bu ne lan? Ceset abi. Ne cesedi oğlum? Yani... Sen şimdi bütün elmasları götürüp... ...bilavcıya mı verdin? İngiltere'den müşterilerim gelecek, koleksiyon hastalığı. Toplam kaç adet var demiştiniz? Kırk kadar var. Abi bunlar teşkilat. Taksici kaçıyordu yakaladık. Arabada da bir ceset var. Ne güzel. Şu pilavcıyı da bana getirin. Elmaslar nerede? Evdeki pilav tenceresinin içine koydum. Kediyi bırak kedi. Şurada poliklinik var. Halam orada ebe. İsterseniz yardımcı olabilirim. Abi sen de zamanında az manita mısın he. Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. mersiniz merserize, kızlar bir kere versinize. Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi? Delirttin lan beni! Lan beni Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Ne yaşıyorsun? Ben de bunu okudum Çekil! Biz düştük. İyi akşamlar abi. Hayırlı akşamlar abiler. Yatsının kazasını kılıyor. Şafak Sezer'den GDO Kara Kedi 25 Ocak'ta sinemalarda.